Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere çok faydalı, çok tesirli ve birçok insana lazım olan duayı öğreteceğim inşallah. Eğer hocam benim eşim beni aldatıyor, hocam eşim içki içiyor, kumar oynuyor, hocam benim oğlum yasaklı maddeler kullanıyor, beni dinlemiyor, kızım herkese öyle, akşamları hep eve geç geliyor ve Allahu Teala'nın yasakladığı yerlerde oyalanıyor. Hocam ben namaz kılmak istiyorum fakat bir türlü namaz kılamıyorum. Hocam ben sahibi zamanı bulmak istiyorum fakat bir türlü bulamıyorum diyorsanız bunun birçok çaresi vardır. O çarelerden bir tanesini şimdi anlatacağım. Diğerlerinin linkini de açıklamaya yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu vereceğim bilgi çok önemlidir. Daha Türkçe'ye çevrilmemiş bazı el yazması eserlerde bu bilgiyi gördüm. Çaresi şudur. Her gün 500 defa salavat-ı şerife okumak ki en kısası şudur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve 2000 defa kelime-i tevhid okumaktır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelime-i tevhid okurken bir miktar La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye söyler. Ondan sonra ara sıra La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye söyler ki bu şekilde Allahu Teala'nın yarattığı arş-ı ala'nın direklerinde yazıyor. Bazıları kelime-i tevhid La ilahe illallah'tır, Muhammedun Resulullah söylemeye lüzum yoktur diyorlar. Evet, kelime-i tevhid la ilahe illallah'tır fakat Allahu Teala onun devamına Muhammedun Resulullah diye yazmış arş-ı ala'nın direklerine. Sana ne oluyor da o iki kelimeyi birbirinden ayırmaya çalışıyorsun? Demek ki nasibin yok da ayırıyorsun. İlk önce zaten 500 salavat-ı şerife dedik. Salavat-ı şerife kim için okunur? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için okunur. Neden okunur? Bunu detaylı bir şekilde başka bir sohbetimde anlattım. Unutmaz isem inşallah linkini de açıklamaya yazacağım. Burada ise kısaca şunu söyleyeyim.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz insanlar ile Allahu Teala arasında bir köprüdür. İnsanları Allahu Teala'ya ulaştıran bir aracıdır. Bazıları Allahu Teala ile kul arasına kimse giremez derler ki o kadar yanlış, o kadar sapıkça bir görüştür. Çünkü Allahu Teala ayet-i kerimesinde Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim ve bitevu ileyhil vesilete el ayet sadakallahu lazim. Allahu Teala'ya ulaşmak için vesile arayınız, vesileye yapışınız, ona tutununuz buyurmaktadır. İşte o vesile Allahu Teala'nın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ondan sonra da Allahu Teala'nın yeryüzüne gönderdiği sahibi zaman olarak bilinen Allahu Teala'nın en büyük evliyaullahlarıdır. Peygamber Efendimiz Allahu Teala'nın nurundan yaratılmıştır. Bu sebeple Allahu Teala ile bir alakası vardır. Sonradan yaratılması ve insan olarak yaratılması hasebiyle ise insanlarla bir alakası vardır. Bu sebep ile Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala ile insanlar arasında bir aracı, bir köprüdür, bir vesiledir. Kelime-i tevhidi okuduğumuz zaman muhakkak ki Muhammedun Resulullah kelimesini arada sırada da olsa söylememiz lazımdır, mecburdur. Söylemezsek maksat hasıl olmaz. Zaten Muhammedun Resulullah diye söylemeye lüzum yoktur diyenler kafirlerdir. Kafirler o şekilde söylemişlerdir. Müslümanların bir kısmı da, hatta hoca geçinen Müslümanların bir kısmı da buna inanmışlardır. Kafirler niye söylemeye lüzum yok diyorlar? Şunun için, İslam'ı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i inkar etmek için. Bir insan Allahu Teala'ya inansa, meleklerine, kitaplarına inansa, bütün peygamberlerine inansa, Peygamber Efendimiz'e inanmasa ve diğer her şeye inansa o zaman Müslüman olmuş olamaz. Çünkü bizim Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem en son peygamberdir. Ona inanmayan Müslüman olmaz, olamaz. Kafirler ise İslam dinini tahrif etmek, yok etmek için insanlara bu şekilde öğretmişlerdir. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki Allahu Teala'nın peygamberlerden sonra yeryüzüne gönderdiği sahibi zaman olarak bilinen veli kulları, büyük evliyaullah'ı bizi ikaz ederek bu gibi sapık görüşlerden muhafaza eylemişlerdir. Netice olarak tekrar şunu söyleyelim. Bir insan her gün 500 defa salavat-ı şerife, 2000 defa kelime-i tevhid okur ise Allahu Teala ona hidayet eder. Onun dünya ve ahiret bütün isteklerini karşılar, fakirlik görmez, kimseye muhtaç olmaz, içkiden, kumardan, zinadan ve diğer günahlardan Allahu Teala onu muhafaza eder. Ona hidayeti hakikiyle hidayet eder ve sahibi zamanı bir vesile buldurur, onu tanımasa bile onun yürüdüğü yoldan onu yürütür. Bazıları şunu sorabilirler: hocam, oğlum için okuyabilir miyim? Kızım için okuyabilir miyim? Eşim için okuyabilir miyim diye. Evet, okuyabilirsiniz. Fakat en güzeli kişinin kendisinin okumasıdır. Eğer kendisi okumuyorsa onun niyetine okunabilir. Tesiri en yakın zamanda görülür. Hocam, en yakın zaman hangi zamandır derseniz en az 40 gün okumaya devam etmelidir. Eğer düzelme olmadıysa okumayı kesmeden imkan dahilinde okumaya devam etmek lazımdır. En önemli husus da şudur: okuduklarının sevabını şu şekilde hediye etmelidir. Ya Rabbi, okumuş olduğum 500 salavat-ı şerife ve 2000 kelime-i tevhidin sevabını Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve 33 altın silsilenin ruhlarına hediye eyledim, sen vasıl eyle ya Rabbi diye hediye eder. Ve sonunda da şu şekilde dua eder: Ya Rabbi, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine, 33 altın silsilenin yüzü suyu hürmetine, Oğluma, kızıma, eşime veyahut da falan kişiye hidayet ver, içkiden, kumardan, zinadan ve değişik günahlardan muhafaza eyle veyahut da sahibi zaman ile beni buluştur, onun yolundan beni yürüt diye dua eder. Muhterem din kardeşlerim, ben birçok kişide bu usulün 40 günde fayda verdiğini gördüm. Sizler ise belki 40 günde faydasını göremeyebilirsiniz. Fakat sabır ile usanmadan, sıkılmadan devam ediniz. Göreceksiniz ki dünyanız da huzurlu olacak, ahiretiniz de huzurlu olacak ve bana dua edeceksiniz. İyi ki bu kanalı tanımışım, iyi ki bu hocayı tanımışım diye dua edeceksiniz. Sohbetlerimizi sonuna kadar dinlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız ki bir başka sohbet yayınlandığında hemen onun bildirimi size geliversin. Ve bu sohbetleri diğer insanlara da gönderiniz. Onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrensinler ve onların sevabından sizlere de sevaplar gelsin. Allahu Teala bütün abonelerimize, bütün müminlere dünya ve ahirette sıkıntı vermesin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahü Teala'ya emanet olunuz.